Evet, merhaba arkadaşlar. Tatlı su avındayız. Jig atacağım biraz. 5 gram jig. Palms'in jigi. Bir yeri kırılmış <laughs> hatta. Arka ikili üçlü değil de. Üşendim şimdi değişmeye. Kamışın max atar yerinde, o yüzden fazla abanmadan atıyorum. Suare XR S54 ULS. Eagle 2 KastKing Valiant Eagle 2. Bir şey geliyor ama anlamadım. Ya balık var mı? Evet. Turna herhalde ya, anlamadı bu. Eyvah eyvah. Ne geliyor? Poşet gibi geliyor lan. Küçük bir turna gibi, evet. Allah kahretsin. Çok kötü denk geldi. Beklemediğim bir anda denk geldi. <laughs> Yeni uyandı salak. Yeni mi uyandın oğlum? Hoş geldin. Yani yırtamazsın da, gel bakalım. Sakin ol. Güzellik, gel bakayım. <laughs> Ruh hastası. Küçücüksün lan dana. Dünyanın en sakin turnasını yakaladık. Çıldırmadan şurayı bir alayım.
Şakaya gelmez ya. Biz rutinlerimizi yapalım da. Serseri. Ortamı geriyorsun ya. <laughs> Demek ki ekibi hazır tutacağız. Eyvallah. Biraz daha büyük. Gene aynı boy ya, küçücük. Gel yavrum. Yeni uyandı. Biraz daha büyük bu. Ne bu lan? Heh, aynen. Gel. <laughs> Gel. Koparamaz ya, zannetmiyorum koparabileceğini de. Ucunda. Minnoş. Gel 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 gel. Seni şuraya alalım. Seni de nereye atlamış? Bak yine mor sime atlamış.
Evet arkadaşlar. Güzel, aferin. Hadi yavrum git. Yani bir ayakkabımdan biraz büyük. Sistem çalıştı arkadaşlar. Sistemi göstereyim size. Bir önceki avdan biraz açılmış yine ama. Palms'in jigi şu dikine dikkati çektik. Oğlum gider misin? Hadi bakayım. Çok tatlılar ya. Çok bebek turna dolu ya. Biraz daha iyi bekliyoruz. O yüzden şunu taktım. Bayağı arttırdı görünürlüğümüzü de. Biraz da boyut verdi. Bakalım. İri turna peşindeyiz. Küçükler geliyor. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Berkley New Penny bayağı avcıdır. Tatlı suyu, tuzlu suyu fark etmez bunun. Atamadım. Önemli değil, çekeriz. Gene dayanamıyorum. Gene jige geçeceğim. Öncesinde ortalığı bir toplayalım.
Bir bağırdılar ama. Balık mı aldılar? Saat kaç? Aldık. Gel. Perch galiba bu. Hareketlere bakarsak perch. Oha. Bu da turna. Kesme lan. Kesme, bu biraz daha büyük onlardan. Ah, gel bebeğim. Gezdirelim ya biraz. Sakin ol ya. Görünüyor mu bilmiyorum da şurada dolanıyor salak. Hayır, onu yapma. Gel. Yoruldun mu? Gel. Nilpen'i affetmez ya. Bir de açabilseydik. Kesmiş ya canavar. Diğerlerinden biraz daha büyük işte arkadaşlar. Şu. Yani hatta bakalım ne kadarmış boyu. Tam 40 santim.
Ah, koş. Çok tatlısın ya. Arkadaşlar, avı sonlandırdım. Abone olursanız sevinirim. Devamı gelecek. İyi seyirler dilerim. Herkese de aynı zamanda rastgele.